Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da pırasalı börek yapacağım. Malzemelerim 4 adet yufka, iç harcımız için yaklaşık 1 kilo kadar pırasa, 1 çay bardağı su, yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet soğan, 1 yemek kaşığı salça, baharatlarım tuz ve pul biber ve böreğimizin sosu için 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. Malzemelerim bu kadar. İlk olarak iç harcımızı hazırlamakla başlıyoruz. İlk olarak sıvı yağ ve soğanımızı tenceremize alıyoruz. Ve soğanlarımızı pembeleşinceye dek kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra salçamızı da ilave ediyorum. Ve tekrar kavurmaya devam ediyorum. Ve son olarak yıkayıp ince ince doğramış olduğum pırasalarımı da ilave ediyorum. Böreğimizin içine koyacağımız için çok ince doğradım. Baharatlarımı da ekliyorum. Ve tekrar kavurmaya devam ediyorum. Ve pırasalarımızı da kavurduktan sonra bir çay bardağı kadar suyumu ekliyorum. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet, pırasalarımız suyunu çektikten sonra altını kapatıyoruz. Ve soğuması için başka bir tabağıma alıyorum. Eğer pırasanızın durumuna göre sertlik kalırsa birazcık daha su ilave edip pişirebilirsiniz. Tabağıma alıp soğumaya bırakıyorum. Ve şimdi böreğimizin sosu için malzemelerimi büyük bir kase içerisinde çırpıyorum hepsini.
Evet, sosumuzu da hazırladıktan sonra artık böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Yufkalarımı ben ortadan ikiye bölüp yarım yarım kullanacağım. İsterseniz bütün olarak da kullanabilirsiniz. Arasına sosumuzu sürüp iç harcımızı koyup dilediğiniz gibi ister gül böreği şeklinde, isterseniz tepsi böreği şeklinde dilediğiniz gibi koyabilirsiniz.
Evet, böreklerimiz hazır. Şimdi üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürüyoruz ve isteğe bağlı susam ve çörek otu serpiştirip önceden ısıtılmış 180 derece fırınımızda kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz hazır. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.